She plans to leave early tomorrow.
Yarın erken gitmeyi planlıyor.
I was about to leave when you called.
Sen aradığında çıkmak üzereydim.
She was leaving when I saw her.
Onu gördüğümde gidiyordu.
I had to leave because I was late.
Geç kaldığım için gitmek zorunda kaldım.
They are planning to leave soon.
Yakında gitmeyi planlıyorlar.
They had left by the time we arrived.
Biz vardığımızda onlar gitmişlerdi.
She always leaves the house without her keys.
O her zaman evden anahtarlarını almadan çıkar.
We might leave early tomorrow.
Yarın erken ayrılabiliriz.
We should leave some food for later.
Sonra için biraz yemek bırakmalıyız.
Don't leave the lights on when you go.
Gittiğinde ışıkları açık bırakma.
I left my phone at home.
Telefonumu evde bıraktım.
Will you leave your job for a new one?
Yeni bir iş için işini bırakacak mısın?
He left a message for you.
Senin için bir mesaj bıraktı.
I'm about to leave the house.
Evden çıkmak üzereyim.
He has already left the office.
O zaten ofisten ayrıldı.
He doesn't want to leave his hometown.
O memleketini terk etmek istemiyor.
They've just left the meeting.
Toplantıdan az önce ayrıldılar.
We will leave the door open for you.
Senin için kapıyı açık bırakacağız.
I'll leave the decision up to you.
Kararı sana bırakacağım.